Türkiye'nin en otantik yerlerinden birini kaçırıyor musunuz? Gerçek Anadolu kültürünü deneyimlemek istiyorsanız, bunu izlemeniz gerek. Diyarbakır sizi bekliyor. Diyarbakır sadece bir şehir değil, zamanda bir macera. Gezinize ikonik Diyarbakır surlarından başlayın. Bu antik surlar, dünyanın en uzun ve en iyi korunmuş surları arasında. Çarpıcı şehir manzaraları ve tarihin tadına varmak için surlar boyunca yürüyün. Sonra Sur ilçesinin labirent gibi sokaklarında kaybolun. Renkli çarşılar, tarihi camiler ve samimi yerel halk. Burası şehrin ruhunun kalbi. Türkiye'nin en eski camilerinden biri olan Ulu Camii'yi veya yerel menengiç kahvesi yudumlamak için mükemmel olan güzel Hasan Paşa Hanı'nı kaçırmayın. Aç mısınız? Diyarbakır'ın yemek kültürü efsanevi. Acı kebapları, çıtır ciğeri ve tatlı burma kadayıfı deneyin. İnanın bana, damak zevkiniz size teşekkür edecek. Ekstra zamanınız varsa, antik Hevsel bahçelerine veya çarpıcı Malabadi Köprüsü'ne kısa bir sürüş yapın. Her ikisi de UNESCO hazinesi ve dinlendirici bir öğleden sonrası için mükemmel. Ve işte bir ipucu: Diyarbakır yazları sıcak olur. Yürüyüşlerinizi sabah erken veya öğleden sonra geç saatlere planlayın ve her zaman bol su için. İster bir tarih meraklısı, ister bir gurme, ister sadece eşsiz deneyimler arıyor olun, Diyarbakır sizi çağırıyor. Break Time Team. Merakınızı yanınıza alın ve bu şehrin sizi şaşırtmasına izin verin. Keşfetmeye hazır mısınız? Beğen tuşuna basın, abone olun ve Türkiye'deki daha fazla macera için hazır olun.